Ayet meali. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Siz içinizde olanı açıklasanız da gizleseniz de Allah onu bilir ve sizi onunla hesaba çeker. Sonra sizin kalbinizdeki niyetinize göre dilediğinin günahını affeder, dilediğine de azap eder. Hadis meali. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Çocuklarınıza değer verin ve onları güzelce terbiye edin. Cami-ü Sagir No 826. Nurdan katreler. Niyet adi bir hareketi ibadete çevirir ve gösteriş için yapılan bir ibadeti günaha kalbeder. Mesnevi Nuriye sayfa 44.